Herkese kocaman merhabalar. Bugün sizlere 1 Aralık'ta yaşayacağımız yay yeni ayını anlatmaya geldim. Bu yeni ayın özelliği aslında bir kraliyet yıldızının yeni ayda bize eşlik ediyor olması öncelikle. Antares kraliyet yıldızı eşliğinde bir yeni ay geçireceğiz ve bu da aslında Aralık ayının ateşinin yüksek bir ay olacağını gösteriyor. Enerjimiz yüksek olacak. Aslında baktığımızda dünyanın hızı çok yüksek olacak, olayların hızı çok yüksek olacak. Ama biz tabii ki önce biraz bireysel etkilerinden bahsedelim. Yay burcu zaten enerjik bir burç, böyle gezmeyi, eğlenmeyi, toplulukları, sosyalleşmeyi çok seven bir burç. Bu yüzden genel olarak Aralık ayının da böyle geçeceğini söyleyebilirim. Bireysel açıdan sosyal bir ay olacak. Yine böyle biraz flört enerjisi yoğun geçebilir birçoğumuz için. Özellikle kalıcı ilişkiler ya da devam eden ilişkilerde böyle evlilik kararları, aniden yıldırım nikahları ya da böyle bir anda başlayan evlilik hazırlıkları gibi gündemler Aralık ayının genelinde bizlerle olacak. Yalnızlar için böyle bayağı güzeller. Hiç beklemediğiniz yerlerden, böyle bir sosyal ortamdan, bir topluluktan bir anda hayatınızın aşkıyla da tanışabilirsiniz. Böyle kalıcı bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. O konuda da gerçekten güzel fırsatlar getirebilir diyebilirim. Bunun dışında kendi hayatımız için, kendimiz için daha böyle kalıcı ve ciddi kararlar almak isteyeceğimiz bir süreç. Belki bu kararları bir süre kimseye anlatmak istemeyeceğimiz de bir süreç. Çünkü biraz gizli yerlerden atıflar yapan da bir harita var gökyüzünde. Gizlilikle ilgili durumlar olduğu için yeni başlangıçlara karar verebilir, yeni başlangıçlar düşünebilir ancak bunları kendimize saklamayı da tercih edebiliriz. Ya da böyle biraz daha uzun zamandır gizlediğimiz ya da uzun zamandır planladığımız bir şeyleri gün ışığına çıkarmayı da tercih edebiliriz. Özellikle iş planları açısından güzel bir ay olacak. Her ne kadar 7 Aralık'tan itibaren bir Mars Retrosu bize eşlik edecek olsa da özellikle ilk bir haftası Aralık'ın böyle yeni iş planları, yeni iş girişimleri için oldukça yoğun geçecektir diye düşünüyorum. Yine retrolar daha önceden yapılmış ya da başlanıp devam getirilmemiş, bir şekilde yarım kalmış, bırakılmış şeyleri temsil ettiği için oralara biraz dönüp bakabiliriz. Geçmişteki durumlar, geçmişte yarım bıraktıklarımız. Yine bu sefer iş girişimleri üzerinden gidecek bir süreç. Zaten halihazırda yeni ayda Merkür Retro'da olacağı için birçok yeni başlangıç aslında önceden düşündüğümüz ama cesaret edemediğimiz ya da işte bir şekilde o an denk gelmemiş durumlar üzerinden olacaktır diye düşünüyorum. Halihazırda yine ilişkiler içinde birazcık geçmişlerden dönüşler bu ara oldukça yoğun olacak. Hem arkadaş çevremizden hem de böyle ikili ilişkiler bazında geçmişten dönüşler, iletişimler biraz yoğun geçer Aralık ayında diye tahmin ediyorum.
Bunlar dışında Yay burcu yine bütün dünyada bilgi sistemlerini, eğitim sistemlerini, adalet sistemlerini temsil ettiği için biz bireysel olarak bu etkisini alırız. Eğitimler açısından yoğun bir ay geçer, eğitim sistemleri açısından yoğun bir ay olur. Yeni eğitimlere de başlayabiliriz. Böyle yeni sertifika programları üzerinden yoğun geçebilir Aralık ayı. Kendimize katmak istediğimiz şeyler, işte dünyada böyle deneyimlemeden, nasıl diyeyim, geçmek istemiyorum dediğimiz şeyler üzerinden gidecektir Aralık ayı da geçirebiliriz aynı zamanda. Daha önce denemediğimiz şeylere biraz meraklı olacağız yani bu ay içinde. Bunun dışında Antares hem ilahi adaletle alakalı bir yıldız hem de adaletle ilgili bir yıldız olduğu için biraz yine ilahi adalet etkisi, Eylül'den bu yana yaşamakta olduğumuz ilahi adalet etkisini Aralık ayında da net bir şekilde görüyor olacağız. Bizden gizlenen durumlar önümüze çıkacaktır Aralık ayı boyunca. Bunu net bir şekilde yaşayacağız etkisini. Yeni ay zaten aydınlanmaya giden durumdur. Çünkü yeni aydan dolunaya giderken olaylar büyür ve aydınlanır bizim için. Aralık'ın ilk 15 günü biraz daha böyle gizli durumların ortaya çıkışıyla ilgili olacak. Bizden gizlenen şeylerin ortaya çıkışıyla ilgili olacak denebiliriz. Sosyal medya ile ilgili işler biraz yoğunlaşabilir. Sosyal medyaya ilgi artabilir ama aynı zamanda sosyal medya kısıtlamaları da geleceği için dünya etkileri açısından biraz böyle o taraflardaki işlere kısıtlamalar, zorluklar da taşıyabilir bu ay bizler için. O yüzden sosyal medya üzerinden yürütmek istediğiniz bir iş varsa en azından Merkür Retrosu bitene kadar askıya almanızı tavsiye edebilirim naçizane. Spor açısından ve sağlık açısından güzel bir ay. Bunlara başlamak için hani sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme, spor, bu tarz şeylere adım atmak için de bireysel açıdan destekleyici bir ay olacak hepimize. O yüzden böyle planlarınız varsa Aralık ayında adım atabilirsiniz diyor. Dünya ve Türkiye açısından bakacak olursak, videonun başında bahsettiğim bu Antares sabit yıldızı askeriye ile ilgili de bir yıldız aynı zamanda. Hem etik ve ahlak açısından dünya çalkalanacak hem de askeri hareketliliğin açısından dünya çalkalanacak. Dediğim gibi ısıyı hissedeceğiz, ateşi hissedeceğiz bu ay. Askeri hareketlilik çok fazla, askeri düzenlemeler çok fazla. Daha önceki videolarda bahsettiğim asker yetiştirmeler, paralı asker satın almalar bu ay artık pik yapacağı yerlere gidecek gibi duruyor. Üzerine yine Yay burcu etik ve ahlak kısmında temsil ettiği için etik dışı bütün hareketlerin cezalandırılmaya başlayacağı süreç. Etik dışı bir şeyler yapan herkesin ifşalanacağı bir Aralık ayı bekliyor bize. 2024 bazı bedeller ödetecekse o Aralık ayında olacak diyebilirim pek çok kişi için. Şu ana kadar açığa çıkmamış, işte belli kaçak göçek işler yapan insanların çok ciddi bir biçimde ifşalarını yaşayacağız. Bir yandan da aynı zamanda Aralık yalan haberlerle ve spekülasyonlarla ilgili olacağı için İlk anda duyduğumuz şeylere çok inanmamak da gerekiyor diyebilirim. Çünkü öyle de ilginç bir görünüm var gökyüzünde. Yalan haberler, iftiralar. Bir yandan bunlarla da uğraşacağımız bir süreç olacak. Çok fazla sitede mesela yanlış haberler ve yanlış haberlerin değiştirilmesi, özür mesajları, tespitler vesaireler inanılmaz yoğun o açıdan baktığımda bilgi kirliliğinin çok olacağı bir ay olacak. Bunun dışında yine az önce bahsettiğim gibi sosyal medya ve iletişim kısıtlamaları muazzam ölçüde artacak. Buna ek olarak lojistik ve ticaret kısıtlamalarını göreceğiz yavaş yavaş. Herkes sadece belli sınırlar içinde böyle uluslararası ticaret yapmaya başlayabilir. Belli dediğim gibi ülkesel sınırlamalar gündem olacak. Çünkü yine Antares biraz da denizleri, deniz sınırlarını, denizdeki askeri kuvvetleri temsil ediyor. Oralardan yana böyle bir sınırlamalar gelecektir bütün dünyada diye tahmin ediyorum. Yine Yay burcu adalet sistemiyle ilgili olduğu için hem ülkemizde hem dünyada artık o hak hukuk gündemi çok fazla, ahlaklı çalışma durumu çok fazla ön plana çıkacak. Türkiye için çalışan kesimi temsil eden bir yeni ay, onlarla ilgili çok fazla gündemimiz olacak. Halihazırda başlayan etki ilerleyerek devam edecektir diyebilirim. Bunun dışında son olarak eklemem gerekirse de piyasalar, para piyasaları. Biraz daha hareketlilik devam edecek Aralık ayında ama hani artık bir tık daha böyle stabil olmaya başlayacağımız evreler gelecek Aralık'ın sonuna doğru. Beklemediğimiz hareketler de göreceğiz. Bunu söyleyebilirim. Hani özellikle parada, dövizde beklenmedik hareketler görülecek ama emtialar, altın, gümüş vesaire biraz daha stabil hale gelebilir. Yıl sonunda böyle aslında pek çok şeyde alım fırsatı diyebileceğim böyle yavaşlamalar göreceğiz. Çünkü 2025 o noktada hareketli başlangıçlar bekleyecek bizlere. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil, sadece astrolojik öngörü demek zorundayım sizler için. Buraya kadar dinlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Dolunay videosunda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.